Percocet, yeah. Miley Percocet, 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 yeah. Miley Percocet.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle çok özel bir çekimdeyim. Sizlerle bugün BMW'nin en spor otomobili olan yeni bmw M8 Competition inceleyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Aracı ilk gördüğüm andan itibaren beni çok fazla böyle heyecanlandırdı. Şu anda yanımda 625 beygirlik bir canavar duruyor. Bugün sizlerle bu aracı inceleyeceğiz. Aracın egzoz sesini de sizlere göstereceğim. Çok özel bir otomobil, çok ayrı bir otomobil. Bunun için de Öztorun Oto'ya teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, yardımcı oldular bana. Gelin incelemeye başlayalım. Neler var neler yok bütün detaylarıyla sizlere göstereyim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Videoya geçiyoruz. Karşınızda yeni bmw m8 Competition. Arkadaşlar önceki zamanlarda, hatta ilk videolarımdan bir tanesi gene burada olmuştu. BMW M5'i çekmiştik. O da çok ayrı bir otomobildi. Çok özel bir otomobildi. Bugün sizlerle M8'i inceleyeceğiz. Yani bu araca diyecek çok fazla söz bulamıyorum çünkü hani ilk gördüğüm andan itibaren araca direkt aşık oldum ve heyecanlandırdı. Kalp atışlarım değişti yani şu anda. Sizlerin de hislerini az çok tahmin edebiliyorum bu otomobille ilgili. Bir kere otobanda görmüştüm bunu. Özellikle siyahını inanılmaz güzel duruyordu. İnanılmaz hoş duruyordu. Bu da gerçek ve yanında görmek de beni gerçekten daha etkiledi. Aracın saymakla bitmeyen özellikleri var. Özellikle asistanları, front assist, lane assist hepsi bu otomobilde mevcut. Bu aracı biraz daha canavar olan bilgileri, yani kaputun altındaki bilgilerle sizlere anlatmaya çalışacağım. Siyah detaylar var, onları göstermeye çalışacağım. İsterseniz ön taraftaki tasarımla bir başlayalım. Yani araç biraz yerde duruyor ve aşırı geniş bir otomobil. 625 beygirlik motoru V8 motoru sığdırmak için çok uzun bir kaput kullanmışlar ve çok geniş bir kaput. Kesinlikle bunu hani canlı görmeniz gerekiyor. Çok farklı duruyor çünkü. Ön tarafa tasarım olarak geldiğimizde farlarımız laser light'lar, yani çok özel, BMW'nin en özel aydınlatma seçeneği bu. Gece özellikle 500 metreye kadar bir aydınlık alan sağlıyor sizlere. M8 logomuz siyah olarak gelmiş ve ön taraftaki ızgaramız, yani halk tabiriyle o böbreklerimizde piyano black detayları var. Araçta 360 derece kamera olduğu için ön tarafta da kamerayı görebiliyorsunuz. Hemen burada. Çok güzel bir body kit'i var aracın. Alt tarafta kenarlarda da görebiliyorsunuz. Havalandırması çok iyi yapılıyor aracın. Çünkü 625 beygirlik makineyi soğutmanız da gerekiyor. Ve ızgaralar da onun için çok daha büyük. Laser light'lara biraz daha yaklaşalım sizlerle.
Bakar mısınız? Özel bir otomobil. Tabii ki viraj aydınlatmaları olsun. Her şey bu araçta en üst seviyede. Rengi çok güzel. Bu aracın çok farklı renkleri var. 12 farklı renk seçeneği var arkadaşlar. Bu aracın rengine de ben bayıldım. Yani bu araca yakışmayacak bir renk düşünemiyorum. Hangi rengi koyarsanız bu araç kaldıracaktır. Yan taraftaki jantlarımız çok özel jantlar. En pahalı jant seçeneği diyebiliriz. M4'teki jantlara benzettim. Yan tarafta sensörler zaten kendi kendine park olduğunu gösteriyor. Delikleri görüyorsunuz. Havalı fren disklerimiz var. Böyle güçlü bir arabayı durdurmak için de gayet büyük disklere ihtiyacımız oluyor. Kırmızı fren kliperlerimizi görebiliyorsunuz. Çok güzel durmuyormuş. Tasarıma bakar mısınız? 275 35 R20 Michelin'in pilot sport lastikleriyle gelmiş arkadaşlar. Çok şık. Yan tarafta da M8 logosunu görebiliyorsunuz. Her yerde hava kanalları vesaire var. Çünkü bu aracın soğutma sisteminin çok iyi olması gerekiyor. Kaputun altında 625 beygir 750 Nm torklu 4.4 silindirli bir canavar yatıyor arkadaşlar. Da birazdan sizlerle sesini de dinleyeceğiz. İnanılmaz bir sesi var. Gürültüden kendimi duyamadım, o şekilde söyleyeyim. Yan tarafta kocaman aynalarımız var. Bu aynaların görüş açıları çok güzel. Şöyle şu tarafa doğru uzanan şık aynalara sahip. Tabii ki alt tarafta şöyle kameramız var. 360 derece kör nokta uyarı sistemimiz var araçta. Hemen şöyle bakalım. Araçta vakum var. Ayrıca kapıyı açtığımızda camı da aşağı alıyor. Evet, tavana geldiğimizde tavan <laughs> tamamen karbon. Çünkü bu aracın üst tarafının hafif ağırlık dağılımının da aşağıda olması gerekiyor. Karbon detayını da biraz göstereyim sizlere. Çok güzel, aşırı güzel. Arka tarafa geldiğimizde jantlar arkada da çok güzel. Hemen ebatlarına bakalım çünkü ebatlar değişecek burada. Bu sefer 285 35 R20 olarak geliyor arkadaşlar. Hemen o şahane arka tasarıma göz atıyoruz. Üf ya, harika duruyor ya. Çok çok iyi duruyor. Şu açıdan da göstereyim sizlere. İnanılmaz güzel duruyor. Bakar mısınız? Egzozlarımıza doğru gelelim. Bunlar özel egzozlar, çift çıkış. Harika. Alt tarafa doğru şöyle bir uzanalım. Aracın altında sizlere göstermek istiyorum. Süspansiyonlarımız vesaire tertemiz. Çok güzel duruyor. Piyano bilek detaylar araca yakışmış. 440 litrelik bir bagaj hacmine sahip araç arkadaşlar. Gayet halı hissiyatı vesaire çok güzel. Kaliteli bir işçilik var. Bu şekilde sağlık çantamız ve tamir kitimiz bu araçta mevcut. Şöyle elektrikli bagajımızı kapatalım.
Spoiler detayını küçük tutmuşlar çünkü aracı biraz daha geniş göstermek istiyorlar. Aynalardan bakarsanız da direkt arabanın arkasını şurayı hemen görebilirsiniz. Hani aynalardaki hissiyat çok güzel olacaktır sürüş esnasında. Çünkü direkt arabanın arka kısmını, buraları görebiliyorsunuz aynadan. Harika duruyor. Aracın sinyallerine bakalım mı? Evet, aracın sinyalleri de bu şekilde arka tarafta gayet güzel. Bayağı büyük stoplara sahip, bayağı yayvan bir stoplara sahip. Yan tarafta aynalarımızda da tabii ki mevcut. Aynalar kocaman, gerçekten çok büyük. Hemen ön tarafa geldiğimizde o standart gündüz ledleri yerine sinyalleri üst tarafa konumlandırmışlar. Evet arkadaşlar, şimdi içeri geçelim. İçeride çünkü çok farklı detaylar var. Bir de onlara göz atalım istiyorum. Kocaman bir kapısı var. Tabii kupe tasarım. Hemen onu da gösterelim. Ya şu tasarıma bakar mısınız arka tarafa? Hani C sütunu o kadar yatık ki arabanın hani şu tarafı, arka kısmı bayağı bir uzun görünüyor C sütunundan dolayı. Harika. Şimdi içeri bakalım. İçerideki detayları da inanılmaz güzel. Şu kokpite bakar mısınız? İnsan kendini burada nasıl kötü hissedebilir ki? İnanılmaz güzel ve kuş koltukların farklılığına, şahaneliğine bakın. Buralarda karbon detaylar var orta kısımda. Yan tarafta yanal desteklere bakar mısınız? Harika duruyor. Ve M8 aydınlatmalı M8 logomuz. Çok güzel. Buralarda koltukların hemen şöyle baktığımızda delikler var ve yanal destekler inanılmaz harika görünüyor. Bu araçta hafifliği baz aldığımız için aracın bütün detayları aslında karbon fiber. Koltuklarda da arka kısımda bakın burada karbon fiber detayları görebiliyorsunuz. Koltuklarımız çok çok özel. Girmeden önce M8 Competition ve Carbon Core yazısını görebiliyorsunuz burada. Kapılarımız çok güzel duruyor. Özellikle işlemeleri vesaire, deri hissiyatı inanılmaz şık, inanılmaz güzel. Tabii ki bu araçta özel bir ses sistemi olmazsa olmazdı. Bowers & Wilkins ses sistemi de bu araçta mevcut. Ambiyans aydınlatmalarımız var. Tabii ki malzeme kalitesi en üst sınıfta. Kokpite bir şu koltuğa oturmak istiyorum, en azından bir M8'i hissedelim değil mi? Arkadaşlar şuradaki tuşla belinizi biraz daha sıkılaştırabiliyorsunuz kendinize göre. İnanılmaz güzel. Yani şurada bile bakın karbon detayları görebiliyorsunuz. Paspaslarımız özel 8 yazısı var. Hemen yan tarafta bütün aydınlatma grubumuzu ayarlayabileceğimiz tuşlarımız var. Kocaman kapıyı bir kapatalım.
Evet, şimdi içeride baş başa kaldık. Biraz bir geniş açıya almak istiyorum. Bakalım geniş açıda nasıl görünecek. Evet, otomobilin kokpiti bu şekilde. Yani gerçekten basık bir otomobil ama içeride çok ferah bir ortam var. Yukarıdan ne kadar basık olsa da inanılmaz bir genişliğe sahip ve rahat hissediyorsunuz. M direksiyonumuz, burada M1 ve M2 ayarlayabileceğimiz detaylar var. Bunları kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. M1'e isterseniz konfor, M2'ye de tam yarış modunu, spor modunu ayarlayabilirsiniz. Burada sürüş asistanlarımızın olduğu tuşlarımız var. Modlarımız, onları ayarlayabiliyoruz. Şöyle yakından baktığımızda burada el dikişler görünüyor. Bence gayet güzel. Hemen yan tarafa geldiğimizde güzel bir ekran konumlandırması var. Buradaki kokpit biraz daha sürücüye dönük arkadaşlar. Burada ambiyans aydınlatması gayet güzel geliyor. Ayrıca hemen alt tarafta da bir ambiyans aydınlatması mevcut. Araçta hemen burada M8 Competition yazısını görüyorsunuz. Burada karbon detaylar devam ediyor aracın her yerinde. Kablosuz şarj özelliğimiz de var. Sürüş asistanlarımıza baktığımızda bütün sürüş asistanlarımız bu araçta mevcut. Sizlere böyle özellikleri sürekli söyleyip boğmak istemiyorum ama aklınıza gelebilecek dediğim gibi bütün özelliklere sahip. Premium makam olarak kullanılan 7 serisinde ne varsa bu araçta da bütün özellikler var arkadaşlar. Hani koltuk ısıtmasından direksiyon ısıtmasına tutun hepsi bu araçta mevcut. Şu hissiyatlar çok güzel. Bakın. Buradaki hava kanallarını üfleme sıklığını ayarladığımız şu detaylarda bile ambiyans ışıkları var arkadaşlar. İnanılmaz güzel ya. Her detayı düşünmüşler. Burada M vitesimiz var. Bu M şanzımanı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da park konumunu alabilirsiniz isterseniz. Hemen kadranlarımızı göstermek istiyorum. 330 kilometrelik bir kadran var. Normalde standart olarak bu aracın 250 kilometrede bir limitörü var. Ama isterseniz bunu BMW'de 303 kilometreye kadar açabiliyorsunuz. Ama kadranımız 330 kilometre. Ben o sayıları göreceğini düşünüyorum. Hatta yetmeyebilir çünkü 625 beygir az bir rakam değil. 4.4 silindir otomobil 0'dan 100'e 3.2 saniyede çıkabiliyor arkadaşlar bu otomobil. Hemen bu M özelliklerine bakalım. Burada bir sürü tuş var kullanabileceğimiz. Start Stop da bu arada kırmızı olarak getirmişler. Çok şahane duruyor. Burada ESP'yi kapatabiliriz. Burada hemen 360 derece kameramızı görebilirsiniz. Aşağı geldiğimizde Start Stop'u off yapıyoruz. Hemen burada M modlarımız var. Bu M modu hemen, <laughs> uf ya şu ekrana bakar mısınız? Şu ekranın güzelliğine bakın. M modu alır almaz bakın. Şu anda standart bir gösterge panelimiz var. M modu aldığımda direkt bu panele geliyor. Sol tarafta o barları görebiliyorsunuz. Direkt devir saatleri vesaire. Çok şık görünmüyor mu? Çok iyi. Çok güzel. Yan tarafa gelelim. Klima detaylarımız da hemen açıldı burada. Şimdilik kapatalım istiyorum. Kullanmaya gerek yok. Hemen biz buradan devam edelim. Burada istersek setup ayarlarımızı yapabiliyoruz. Nedir o setup ayarlarımız? Hemen burada göstereyim. İsterseniz motoru Sport, Sport Plus, Peasant olarak ayarlayabiliriz. Şasiyi Comfort Sport, Sport Plus, direksiyonu Comfort Sport, frenleri ayarlayabiliyoruz. 4 çekiş sistemini buradan istersek ayarlayabiliriz. Kesinlikle bizim kendi kişiselleştirmemize ve sürüş karakteristiğimize bağlı olarak bütün otomobili ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. M menü bizim aslında diğer BMW'lerden ayıran menümüz. M1'i M2'yi yapılandır diyor. Onlar buradaki hemen kulakçıklarımız. Bunları dediğim gibi isterseniz konfor özelliklerini alabiliriz. İsterseniz yarış moduna direkt ayarlayabiliyoruz. Head-up display var. O head-up display çok güzel görünüyor. Hemen şurada bu açıdan göstereyim sizlere. Yüksekliğiyle vesaire burada istediğimiz gibi oynayabiliriz. Kendimize göre ayarlayabiliyoruz. Gelelim buraya. Şimdi bu tuş çok özel bir tuş. Çünkü egzoz sesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Açtığınızda bildiğiniz bu araç kükrüyor arkadaşlar. Burada el yazısı tanıyan bir touchpad'imiz var. Gayet güzel. Ya ben koltuklara özellikle bayıldım. Koltuklar rahat. Spor bir otomobile göre çok güzel. Bakın yumuş yumuş. Şurada karbon fiber detayları burada tamamen bacaklarınızı sarmaya yönelik buradaki parçayı kullanmalarının sebebi. Torpidomuza da bakalım. Torpidomuz da tamamen kadife kaplı. İçerisi harika. Çok güzel görünüyor. Hemen şurada küçük bir aynamız var. Evet. İçerideki detaylar çok güzel. Şimdi bir de koltuklara bakalım. Koltukların arkasını göstermek istiyorum. En sonunda sizlere bir de kaputu göstereceğim. O kaputun altındaki canavarı görmeden olmaz. Ben arka tarafa çok sığabileceğimi düşünmediğim için direkt oraya oturmak istemedim. Sadece koltukları göstermek istiyorum. Şu koltukların detaylarına bakar mısınız? Tamamen arkası karbon fiber ve o delikleri vesaire görebiliyorsunuz. Çok güzel görünüyor. Boşluklar falan harika durmuş. Koltuk tasarımına bayıldım ben. Bakar mısınız? Direkt şunu çektiğinizde zaten öne doğru geliyor koltuk. Tekrardan yatıralım. Şu şekilde bıraktığımızda da eski haline kendi kendine dönüyor. Şimdi gelin o güzel canavar kaputa bakmakta sıra. Evet. Hazır mıyız? Evet. Twin turbolu, çift turbolu M8'imizin 625 beygirlik motoru. Harika durmuyor mu? Yani tamamen bakın ön tarafta bayağı bir boşluk var. Arka tarafa konumlandırmışlar dağılım merkezini ayarlamak için. Ya kocaman ya. Şuna bakar mısınız? Kaput inanılmaz büyük. Çok fazla oynayabileceğiniz bir şey yok ama görüntü çok harika. Çift hava filtresi var hem solda hem sağda. Bunları görebilirsiniz. Dediğim gibi twin turbo, çift turbo var bu araçta. Sadece elleyebileceğiniz yan taraftan suyunu ayarlayabilirsiniz bunun. Onun dışında yapabileceğiniz başka bir şey yok. Görüntü harika.
Kocaman bir yalıtım halısı da tabii ki bu araçta var. Kaput çok büyük ya. İçerideki detayları da anlattık. Egzoz sesini de duydunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bu aracı gerçekten sahip olan bir insan çok özel bir hissedecektir. Çünkü bu otomobil çok farklı bir dünya. Yola çıktığınızda bu aracın üstüne tanıyabileceğiniz hiçbir otomobil yok arkadaşlar. Tamamen yolun kralı sizsiniz. Bütün otomobiller gelebilir. Hepsine kafa tutabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz M8'di. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz farklı otomobilleri bulmak gerçekten zor oluyor. Umarım hoşunuza giden keyifli bir video olmuştur. Ben çok keyif aldım. Böyle bir otomobili hayatıma bir anı olarak eklemiş oldum. Sizlere de keyif aldıysanız ne mutlu bana. Hoşunuza gittiyse, videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki süper sport arabalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.